Evet, buradan yetkililere sesleniyoruz.
<laughs>
Ben e, dupleks düşünüyorum.
Biz de geçen yıl yılbaşında bunlardan almıştık birbirimize.
Tavşan çıkaracak gibisin oradan. Sıkı takipçimizin hediyesi. Çok teşekkür ederiz onlara buradan da. Hemen aşağı kısımdan abone ola tıklayarak bize abone olabilirsiniz.
Ve
Ve beğenip videolara yorum yapıyorsanız şimdiden çok teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Hadi bakalım.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün evde yılbaşı konsepti oluşturacağız.
Bugün hem yılbaşı ağacı kurulması olacak, hem yılbaşı masası nasıl dizayn edilebilir. Ayrıca Ikea'dan bu bisküvitlerden ev yapılan seti gördük. Dayanamadık, aldık. Hazır kurabiye aldık bu sefer.
Uzun süredir evde çekim yapmamıştık. Bizim için de çok güzel olacak.
Evet, benim en sevdiğim içerikler ev içerikleri. Dinlenebileceğimiz zamanlarımız oluyor. Diğer içeriklerimiz şu an için gezi ağırlıklı olduğu için onlar koştur koştur hem içerik üretmek için daha fazla yorulduğumuz içerikler oluyor. Tabii ki sizler için. Bize destek olmak için hemen alt taraftan abone ola tıklayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Instagram'da ve YouTube'da bayağı bir gezindik. Bu yılki viral olan içerikleri bulduk. Neler gerekiyor? Yılbaşı çam ağacını bu yılki yabancılar, Türkler nasıl kurmuş? Onlara baktık. Kurabiyelere baktık. Bu Ikea'daki kurabiye de bu yıl fenomen olmuş gerçekten. Onu da denemek istedik ve Ikea'ya alışverişimizde de onu aldık.
İlk önce bunun yapıştırıcısını yapmamız gerekiyor. Çünkü Ikea'da yapıştırıcısı kalmamış. Evet, ürünümüz bu.
<laughs>
Ikea'nın zencefilli meşhur kurabiyelerinden. Bunun içerisinde altı tane bulunuyormuş. Ben e, dupleks düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Hayır, çatıları bir nasıl olacak?
Biz mühendisiz. Buluruz bir çaresini.
<laughs> Şimdi mutfağa doğru geçeceğiz. Neden? Çünkü Kadir'in dediği gibi yapıştırıcı yoktu Ikea'da. Zaten alanlar da yetmediğini söylüyor. Ekstra yaptıklarını söylüyorlar mutfakta.
Hı hı.
Ikea'da da bunun tarifi de vardı. Onu da paylaşırız.
Hadi bakalım mutfağa geçelim. Başlayalım.
<laughs> dört yüz gram pudra şekeri, bir yumurta beyazı, bir de bir çay kaşığı sirke demiş tarifte.
Sıkı takipçimizin hediyesi. Çok teşekkür ederiz onlara buradan da. Kurabiye videosundan hatırlarsınız. Gramajı tam ayarlayamamıştık. Neyden ayarlayamadığımızı da oradan bakıp izleyebilirsiniz. Ona dikkat edersiniz siz.
Dikkatsizlik yani olabilir, herkesin yapabileceği şeyler. Şimdi bizim evde pudra şekeri olmadığı için biz şekerden ilk önce pudra şekerimizi yapacağız. Onunla başlayalım o zaman. Şimdi dört yüz gram pudra şekeri şuna koyarız şekeri. dört yüz gram şeker, dört yüz gram pudra şekeri yapar mı?
Yapması lazım tabii canım.
Bu şeker birazcık şey olmuş ya, birbirine yapışmış. Şimdi dört yüz gram mı koyacağım bundan?
Hı hı.
Şu an üç yüz yetmiş iki oldu. Şu an tam dört yüz. Maksimum seviyesine kadar koyalım.
Bak ya, döktüm her tarafa ya.
Bir gramı gitti galiba. <laughs> Eyvah, dört yüz gram da çok fazla değil mi ya?
Kırdım kırdım.
Yoğun ya.
Hızlıca yapalım. Ağacımızı hızlıca kuralım dedik ama bu dövme dondurma gibi oldu. O yüzden ilk başta yumurtanın beyazını çırpın. Daha sonra pudra şekerini yavaş yavaş ekleyin. Ondan sonra hepsini bir kaba koyup ondan sonra makinenizi içine sokmayın. Makineyi yakarsınız. Şimdi biraz sıcak su lazım. Bunu sıcak suyun içine koyacağız. Daha akışkan bir hale gelir. Rahat rahat kullanırsın. Ne diyorsun? Daha iyi değil mi?
Bence de. Biraz beklesinler. O zaman masada görüşürüz.
Hadi masaya geçelim. Paketi açalım. Yapıştırıcılarımız da hazır.
Şimdi hazırladık yapıştırıcılarımızı. Yapıştırıcıyı yaparken biraz zordu. Yoğun bir karışım gerçekten. Elle çırpmak gerekiyor.
Evet.
Ama Kadir akıl etti kabında. Kaynar suda bekledi biraz. O zaman böyle biraz yumuşadı. Bayağı yumuşak kremamsı bir şey oldu. Ne kadar almıştık biz bunu şimdi?
Bunu yüz otuz dokuz doksan mı? Öyle bir şey almıştım. Büyüğü de, büyüğü dediğimiz de büyük evi de yüz otuz dokuz paketi benzer büyüklükteymiş. O kalmamış. Yapıştırıcı da kalmamış.
Yani.
O yüzden yapıştırıcıyı sizle beraber yaptık. Şimdi bunun içerisinde kaç tane var? Nasıl yapacağız?
İçinden altı tane şöyle küçük evlerden çıkıyormuş. Yani yaparsanız bu şekilde oluyormuş. Altışar tane ev olacak şekilde malzeme çıkıyor. Ama Kadir kendi yaratıcılığını kullanacağı için şimdiden bölüştük. Ben şimdi parçalarımı şuraya koymak istiyorum. Bu çatı malzemesinden on iki tane çıkıyor. Şu kapısı, şu da penceresi. Ayrı ayrı altışar tane. Yan duvarlarından da on iki tane çıkıyor. Nasıl yapacağız ya? İçine de böyle yapım kılavuzu koymuşlar şu şekilde. Kadir bunlar yapışmıyor.
Öyle mi? Tüm şey biter o zaman.
Yapışmıyor.
Tüm video biter biter. İkea tarifin mi yanlış? İkea. Ha, şırınga oturmamış. Bunun içine birazcık yumurta akı katalım. Bir çırpalım.
Nasıl kattım?
Evet. Bizim kullandığımız yumurta muhtemelen küçük geldi. Şeker tam çözünmedi. O yüzden de bir yumurta akı daha yaptık. Biraz daha sıvı bir hale geldi. Bir test ettik. Biraz beklettikten sonra. Evet, buradan yetkililere sesleniyoruz. Böyle bir ürününüz var. Mutlaka yapıştırıcısını da yeteri kadar üretmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu iş biraz zor oluyor.
Şimdi şöyle, videonun aslında en önemli kısmı bu kısmı değildi. Sadece bunda biraz oyalanacaktık ama en çok bununla uğraşacağız herhalde. Dur bakalım, olacak gibi de.
Yani bunu yapasıya kadar, çırpıp yapasıya kadar iki tane pasta yaparsınız ya.
<laughs> Aa, galiba bu videonun başlığı şey olacak Kadir.
İkea kurabiyesiyle imtihanı. Yapışmayan kurabiye.
İkea kurabiye evini nasıl yapamadık? <laughs> Eyvah. Bu sefer de çok çabuk oldu herhalde, düşecek. Ben şöyle bir şey düşünüyorum şu an. Dört...
Biz bu işi yapmayalım. <laughs> Bırakalım biz burada.
<laughs>
Bunları güzelce yiyelim bir çayla beraber.
Hayır hayır. Dört duvarını birden komple bunu koyayım. Birazcık da şey donmaya başlayacak ya, o sırada da yapıştırayım diyorum.
Parmaklarla mı yapacağız bunu? Mecburen.
Evin dört duvarını ilk önce her yerini bulayacağım. O sırada da donmaya başlayacak. Yani devrilmeyecek. Olmazsa da canımız sağ olsun ya, değil mi?
Ya bir şeye heves ettiydik de yani hani.
Şu anki size önerim bundan almayın. <laughs> Almayın, kurabiyenizi kendiniz yapın.
Oğlum kesinlikle yapışmıyor ya. Olmaz yani. Durmuyor yani. Nasıl yapış yapacağım ki ben kaçak kat çıkacaktım hadi. Düştü galiba değil mi?
Kadir yapamaz da da ben yapsam ne kadar güzel olurdu değil mi? Aa, dur bir dakika, olacak gibi aşkısı.
Tutuyor mu?
Değil mi? Benim dediğim yöntem sanki olacak gibi. Dur bakayım. Bu böyle biraz dursun.
Ben bir kahve yapayım bari ya.
<laughs> Aşkım sen bize bir kahve yap. Dur ben bu yöntemi çözeceğim. Başka türlü olmaz yani bu. Bakayım şurada bunu unutacaksınız şöyle. Şimdi bunu.
Hevesim kursağımda kaldı. Öyle mimari bir şeyler yapacaktım. Ne içersin? Kafe krem mi içeceksin? Tall Grande Venti?
Ee, şu şekilde. E... <laughs> Çatıyı büyük yapmışlar. Gerçekten.
Aa, yapışmaya başladı. Aynen dediğin gibi yapacağız bunu.
Daha önce yapanınız varsa aşağı yoruma yazarsanız iyi olur. Büyük ihtimal bizimki başarısızlıkla sonuçlanacak gibi.
Bir de dijital tartı kullandık ha.
Büyük ihtimal bir şey yanlış yapıyorsak birileri de video izlerken gülüyordur da Kadir bize. Ne diyorsun, öyle diyenler de var mıdır şu an bize?
Ya tabii canım, o kadar kişi bunu yanlış yapacak değil yani. Bir yerde yanlış yaptığımız kesin.
Bunu böyle unutacağız o zaman burada. Ev yıkıldı başıma.
Bence kahveye bandırıp yiyelim biz bunları. Masaya dökmüşsün bu arada.
<laughs> Şunu diyorsun değil mi? <gasps>
Canınız çok mu sıkılıyor? Boş vaktiniz mi çok? Mıncık mıncık işleri seviyor musunuz? O zaman bu iş size de göre.
Tam size göre. Hatta bizim evdekini alıp siz yapabilirsiniz. Burada anlatımı da o kadar kolaymış gibi yapmışlar ki sağ olsunlar. Ben kendi evlerimi kurtarayım da belki ben sonra bir daha denerim.
Çok güzel kokuyordu ama.
Ne?
Çok güzel kokuyordu.
Ya bir tane şöyle bir tane ev yapsaydın. Olmadı.
Yaptım, yıkıldı işte. Sen kazanmış oldun. Ne yapayım? Baksana mahvoldu. Benim hayalimdeki ev öyle değildi. Ben ne yapacaktım biliyor musun? Altına küçük bir ev, üstüne büyük bir şey, villa tarzı bir şey yapacaktım. Artık benimki açılır kapanır. Bak kendisi otomatikman kapanıyor.
Ha, benimki dolmuş. İyi.
Şimdi ben bunu oraya koyacağım. Sen yavaşlatacaksın orada, olur mu orada?
Nasıl?
Yani çünkü benimki belirli bir süre kadar sabit kalabiliyor. Ondan sonra yıkılıyor.
<laughs> Çatıyı da deneseydin. Niye çatı denemedin?
Yedim çatının bir tanesini.
Biz kurabiyeyi bu kadar yapabildik.
Aşkım hızlı konuş.
Şimdi bu Kadir'in kurabiye evi görüyorsunuz. Ama yıkılmak üzere. Bu da benim kurabiye evim. Aslında biz bunlarla süsleyecektik ama <laughs> bu kadar dayanabiliyor. Benimki de gitgide yamulmaya başlıyor. Şimdi biz Ikea'nın azizliğine uğradık.
Oha, yapışmış bayağı.
Oha, bayağı olmuş seninki ya.
Ya bozma istersen. <laughs> Ikea'nın azizliğine uğradık. Ikea'da malzeme eksikliği olduğu için dediler ki çok kolay evde yapabilirsiniz. Biz de yaptık. Bu kadar oldu. Sanırım ya şekerimizde bir sıkıntı vardı. Hani pudra şekerine tam dönüşmedi. Ya da yumurta beyazımız fazla geldi ikincisinde. İlkinde de az geldi. Biz şimdi yılbaşı konseptine devam edeceğimiz için devam etmemiz gerekiyor. Yoksa geceye kadar burada kalırız. Ee, aynen biz zaten eğlenmek için almıştık.
Bence güzel oldu ama. Eğlenmek.
<laughs> Hani olur ya başarısız olunca iş. Biz bunu zaten eğlenmek için almıştık. Bayağı da eğlen.
Ya benim hayalimdeki bu değildi. Benim düşüncem böyle bir şey yapıp üstünden dört çerçeve, üstüne de böyle genişleyerek çıkmasını düşünüyordum.
Kıyamam ya. Çok mu üzüldün sen?
Üzüldüm tabii. Ondan sonra böyle kar desenleri yapacaktım. Bak uçlarımı krem şanti uçları da vardı. Böyle kar gibi olacaktı. Ben e, dupleks düşünüyorum. Neyse.
Neyse. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu da yine ben kazanmış sayabilir miyim? Sonuçta günün sonunda çatıları matıları yamuk ama sonuçta bir ev var. Kadir'inki de gecekondu. Benimki en azından biraz villaya benziyor.
Evet.
<laughs> Neyse hızlı bir şey.
Ama durdu ama bu sefer durdu.
Neyse siz de çocuklarınızla beraber ya da kendiniz eğlenmek için alabilirsiniz. Eğer evde böyle bir pastacılık eğitiminiz yoksa yapıştırıcısını alın. Gayet güzel olacağını düşünüyorum. Biz o zaman yılbaşı konseptimize devam ediyoruz. Bir sonraki aşamaya geçelim.
Hadi bakalım. Yılbaşı ağacını kuracağız şimdi.
Evet, yılbaşı ağacımıza başlayalım.
Evet. Dünkü kurabiye evimizden sonra bugün yılbaşı ağacını kuracağız.
Evet, yılbaşı konseptimize devam ediyoruz. Dün kurabiye evinde bayağı bir sıkıntı yaşamıştık. Ama benim son yaptığım ev tutmuş. Şöyle göstereyim size.
Demek ki birazcık beklemek gerekiyormuş ya.
Beklemek gerekiyormuş ama yine de yapımı birazcık zor.
Bayağı sertleşmiş yani. Sıvı halde değil.
Evet. Siz daha güzel süslersiniz eminim ki. Ben hızlıca şöyle bir süsledim sizin için.
Evet.
Şimdi yılbaşı konseptimize devam ediyoruz. İlk önce yılbaşı çam ağacımızı kuracağız. Sonra da yılbaşı masamızı kuracağız. O zaman başlayalım.
Hadi bakalım.
Geçen yıl güzelce paketleyip kaldırmıştık.
Evet, ağacımızı biliyorsunuz iki ondu. Ikea'dan almıştık geçen sene. elli altı sıfır üç kodluydu.
İlk önce en alt tabanıyla başlıyorduk değil mi? Ayaklarıyla mı başlıyorduk?
İlk önce ayaklarını bir alalım aynen. Güzel de paketlemişiz ha.
İşte bu ayak yüzünden geçen yıl bayağı uğraşmıştık.
Bir daha bir gittik geldik. Hemen yapıyorlar, değiştiriyorlar ama yani Ikea'lar genelde biraz merkeze uzak olduğu için gidiyorsun geliyorsun derken bir gün geçiyor.
Burada vidaları olması gerekiyor sabitlemek için, yoksa böyle böyle oluyor. Vidaları çıktı mı?
Aha, çıktı çıktı elimde.
Bunun da en büyük sıkıntısı bu, inanılmaz bir dökülüyor.
Evet, hatta bir video görmüştüm ben. Bu ağacı kuranlarla alakalı video koymuşlar.
<laughs>
Süpürüyor. Neydi? Ocak'tı değil mi? Ocakta süpürüyor. Her taraf böyle yeşil yeşil.
Evet.
Ondan sonra Şubat, Mart, Nisan gittikçe azalıyor. Ondan sonraki sene Kasım'a geliyor. Hiç kalmamış ama ağacı kurmak için açılıyor tekrar. Eğer yılbaşı ağacı kuruyorsanız evinizde yıl boyunca ufak ufak böyle yeşil parçacıklar <laughs> bulunuyor. Tüm parçalarımız bunlar.
Evet. Şimdi en büyük parçamızı taktık. Kadir montajını yaptı ayak kısmının. Şimdi açmaya başlayalım.
Geçen sene şöyle bir şey yapmıştık. Uçlarını hani süsler asılacağı için ben böyle bir yukarıya doğru burkayım diye düşünmüştüm ama çok güzel gözükmedi. O yüzden böyle gerçekten nasıl gözüküyorsa öyle yapmakta fayda var.
Yapraklarını çaprazlı çaprazlı açıyorum ben.
Ha, doğru, öyle bir şey yapıyorduk değil mi? Bak onu hatırlat bana.
Evet, dikine dışarı doğru. O zaman biz şunu açmaya devam edelim. Siz de bizi izleyin.
Siz şanslısınız ya, hızlandırılmış izleyeceksiniz şimdi.
<laughs>
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us a
Evet, ağacımızı komple açtık, görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Hacimli bir görüntüsü oldu. Dışarı doğru dik dik açmaya çalıştık. Şimdi biz geçen yıl şöyle bir hata yapmıştık. Bence hata, ilk önce süsleri takmıştık. İnternetteki videolarda L E D'i önce taktıklarında aydınlatmanın yoğunluğunu nereye takacaklarını görebiliyorsunuz. Bir de bu yıl şöyle bir viral bir içerik oluşmaya başladı. Yeşil çam ağacına kar efekti veriyorlar. Yani uçlarına böyle kar spreyi sıkıyorlar. Aslında bunu yapmak çok istiyorum ama bir yandan da ağaca zarar gelir ve ev çok batar diye de çok korkuyorum. Deneyelim mi?
Ben güzel olacağını düşünüyorum ya.
Bayağı viral olmuş bu arada. Hatta bunun şimdi Reels'ini de çekeceğiz. Oradan da görürsünüz.
Geçen sene yeşil çam ağacı meşhurdu. Beyazlar satılmıyordu.
<laughs>
Şimdi beyazlar tükenmiş, yeşiller kalmış.
Beyazların fiyatlarını arttırmışlar bile. Evet, kar spreyimiz de bu. Bunu biz geçen yıl almıştık ama kullanmamıştık. Şimdi kullanacağız. Ağacın özellikle uç kısımlarına böyle kar yağmış gibi efekt yapacağız.
Çıkıyor, sıkıntı yok ya. Elden de rahat çıkıyor.
Ben yine de birazcık korkuyorum. Arkadaki tabloya gelmeyecek şekilde deneyeceğim. Hadi başlayalım o zaman. Nasıl gidiyor? Güzel mi?
Güzel güzel. Ben de istiyorum ya.
Bu yılki viral işi buydu. Bence bu yılki viral iyiymiş. Ne diyorsun?
Bayağı güzel oldu ya. Değişik oldu ya. Ben, ben bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum.
<laughs> Peki bitti mi? Daha, aa, daha yüzde onunu falan kullanmışızdır herhalde. <laughs>
<laughs> Yukarılara, ortalara da. Yukarı, yukarı, yukarı. Bayağı güzel oluyor ya. Değil mi? Değişik oldu.
Evet.
Bence iyi ya. Fazla atmamak lazım sanki.
<laughs>
Yukarılarda. Tavana yapıştı birazcık ya. Gözüküyor mu ki?
Şimdiki sorumuz şu. Yerdeki karı nasıl temizleyeceğiz? <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Beklediğimden daha güzel. Değil mi Kadir? Nasıl?
Güzel oldu ya.
İnşallah temizlemesi kolay olur. Çam ağacının altına sereceğimiz battaniyeyi şimdiden sereceğiz. Çünkü kar taneleri yere tekrar dökülmeye başladı. Yeri silmiştik. Şimdi Kadir bir güç gösterisiyle. Ağır mı Kadir?
Çok değil.
Kar spreyimizi sıktıktan sonra şimdi de ledlerimizi yerleştireceğiz. <laughs> Şimdi ilk önce ledlerimizi takacağız. on metreydi değil mi Kadir bunlar?
Aynen. Geçen sene en son ledleri takmıştık. Zorlandık bir hayli. Bu sene ilk ledleri takacağız. Aksesuarları takınca etrafından dolanması bir hayli zor oluyor.
Bir de bu ledleri takarken de prize takıp aydınlatmasıyla beraber takıyorlar. Işığın nereye yoğunluk geldiğini görmek için. Şimdi bizim bu ledlerimiz birbirine geçebiliyordu, o güzelliği vardı. Şimdi ledlerimizi açalım. Evet, ledlerimizi prize taktık. Gördüğünüz gibi bayağı yanıyor. İki tane on metrelik almıştık. Birbirine bağladık geçen yılki gibi. Şimdi <laughs> sizce nasıl gözüküyor? Bence mükemmel gözüküyor.
Kar olayı güzel oldu. Bu sene farklılık yapmış olduk. Kar spreyi olur mu olmaz mı, çok mu kötü olacak?
Aynen.
Yani kötü olacaktan kastımız çok mu yer batacak? Bir de yani böyle çok yapay mı gözükecek diye düşünüyorduk ama yok, yapay gözükmüyor, güzel gözüküyor. Bu sırada bize abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hemen aşağı kısımdan abone ola tıklayarak bize abone olabilirsiniz.
Ve
Ve beğenip videolara yorum yapıyorsanız şimdiden çok teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Geçen yılki o devasa süslerimiz görüyorsunuz. Bunları geçen yıl Migros'tan almıştık. Bu yıl da satışta. Katalogdan bakabilirsiniz. Süslemeler ne kadar bol olursa ağaç o kadar güzel gözüküyor. Bu yıl da bir avantajımız daha var. Ağacımızda böyle kar efekti var. Bunlar da küçükler, içinden bu kadar küçük boyutta çıkmayınca biz bunları ekstra almıştık. Bunlar da Migros'tan. Aa, oyuncaklarımız. Küçük ayıcık ve geyiği de görüyorsunuz. Gerçekten çok tatlılar. Hala çok güzel. Bu yıl gelmemiş Migros'a maalesef. Baktım, özellikle diğerlerini de alacaktım. Ama siz görürseniz muhakkak alın, çok güzel duruyor ağaçta. Zaten geçen yılki videomuzdan da görürsünüz. Bunları en son takacağım tabii ki.
Açayım mı?
Hadi aç. Şimdi bunun şöyle bir güzelliği vardı. Parlak, simli, mat. Her tondan vardı. Biz gold ve kırmızı tonlarını seçmiştik geçen yıl. Şimdi ilk yılbaşı ağacı süsümüzü takıyorum ağacımıza.
Ya geçen yıl ben bunların uçlarını böyle kaldırdıydım bunlar düşmesin diye. Zaten kolay kolay düşecek şey değil. Çok ağır değil bunlar.
Evet, evde kediniz ve çocuğunuz yoksa rahatlıkla <laughs> düşmez. Şimdi bizim izlediğimiz bütün videolarda, çam ağacı videolarında genelde bir kedilerin ağaca karşı bir sempatik tavrı oluyor ve ağacı deviriyorlar. Evet, bunlar bitti. Şimdi küçük toplarımız kaldı. Onları da takalım. Bu yeşili masaya koymak istiyorum. Çünkü burası gold detay ve kırmızı detaylar olduğu için yeşil masayla daha uyumlu olacak.
Yukarılara doğru koyabiliriz değil mi?
Evet, küçük olduğu için değil mi? Şimdi biz geçen yıl Ikea'da ve Migros'ta yıldız kalmamıştı ve Instagram'daki bir influencer'ın yaptığı yıldızı yapmıştık. Zaten Reels kısımlarından da bakarsanız yapılışı var. Kutup yıldızı gibi bizim de çok işimize sindi. Bu yıl alışverişte yıldız bakmadık, öyle söyleyeyim. Hadi yıldızımızı da yerleştirelim. O zaman bu figürleri ağacımıza ekleyeyim. Kadir de bir yandan kutup yıldızımızı yerleştirmeye çalışıyor, görüyorsunuz. <laughs> Yılbaşı çam ağacının önünde olmazsa olmaz neler? Hediyeler. Hediyelerimiz var. Onları koyalım. E, kutuların içinde neler var çok merak ediyorum. Bunları ben hazırladım. Onu da Kadir hazırladı. Merak ediyoruz.
Sürpriz.
<laughs> Ne zaman açacağız bunları?
Yılbaşında.
Var bir tanesini şimdi açalım ya. Mesela şunu açabilirim ben.
Yılbaşında can.
Teknolojik olabilir mi bunlar?
Olmadı. Enerji olabilir, giyim olabilir, her şey olabilir, parfüm olabilir.
Parfüm.
Tut.
Biz yanına böyle bir boy aynası koyalım dedik. Hem böyle bir üç boyutlu daha görkemli duracağını düşünüyoruz. Tamam.
Nasıl oldu?
Gayet güzel oldu. Evet, şimdi boy aynamızı yerleştirdik. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu da... Ay. <laughs> Şimdi kırmadan kullanırsak iyi olur tabii. Geçen yıl Viyana'daydık. Noel pazarına gitmiştik. Biliyorsunuz, o videoyu izlemediyseniz de izleyin muhakkak. Çok güzeldi Viyana. Bu Viyana Noel pazarından Sibel ablamızın aldığı bize hediyeydi. Gerçekten çok güzel. Denedik tabii çalışıp çalışmadığını ama nasıl ışıldadığını görmedik. Şimdi onu deneyeceğiz.
Sert kartondan yapmışlar. Güzel gözüküyor. Ya şuradaki çerçevelerimiz var ya oraya. Şu yukarıya düşünüyoruz. Bakalım nerede daha iyi durarsa. Şimdilik aynanın üstüne koyacağız.
İçinden şöyle bir kumandası çıktı. Galiba fonksiyonları da var. Hadi bakalım. Işıkları, aydınlatmaları kapattım. Daha net gözüksün diye.
<laughs> Yılbaşı çam ağacımızı kurduk ve aydınlatması da bitti. Şimdi yılbaşı konseptimiz devam ediyor. Yılbaşı masası süsleyeceğiz. Hadi ona başlayalım. Masamızı süsleyeceğiz. Yılbaşı konseptine devam ediyoruz yani. Şimdi Ikea'dan bir şeyler almıştık. Onları da göstermek istiyorum. Şimdi ilk önce şöyle bir Ikea'da satılan bir runner var. Kırmızı. Klasik yılbaşı temalı. Şu şekilde. Güzel bir dokusu var. Şimdi bunu sererek başlayacağız ilk önce. Şu şekilde de mumlarımız var. Olmazsa olmaz. Şöyle Ikea'nın kokulu yapraklarından aldık. Özellikle kırmızı tonunu tercih ettik. Bunu English Home'dan aldık. Yılbaşı peçeteleri.
Tavşan çıkaracak gibisin oradan.
Bu Ikea'da satılan küçük mumlardan almıştık geçen yıl. Bunların kokuları da çok güzel. Böğürtlen ve çilekli. Belki onları da koyarız diye onların cam kutuları varmış. Onlardan da aldık Ikea'dan. Bayağı bir şey almışız Kadir. <laughs> Şunları geçen yıl kullanmıştık zaten. Yaprak ledler. Bunları Trendyol'dan almıştık. Geçen yıl cama asmıştık. Bu sefer masa dekorasyonunda kullanacağız. İlk önce runner'ımızı deneyelim. Yakala. Gerçekten güzel oldu Kadir. Rengi çok güzelmiş.
Bayağı uyumlu oldu. Boyu yetecek mi?
Yok, zaten böyle yeterli. Karşılıklı yapacağız. Böyle bizim suplalarımız vardı. Örgü bu suplalardan annem örmüştü bunları. Bunları şimdi diziyorum bu şekilde. Böyle dizayn düşündük. Bir de cam suplalarımız var. Yani böyle bir camın altında yansıyacak bu kahve tonu. Orayı...
Bayağı güzel oldu ha.
Bunun dokusu da çok güzel.
Büyük bir masa varsa ya da masayı açmayı düşünüyorsanız bundan iki tane almak lazım.
Evet. Peçeteler gerçekten çok güzelmiş. Baksanıza yeşil tonlarında güzel oldu. Masamıza da renk getirdi. Ben şu şekilde yapıyorum. Herkesin yaptığı çok değişik modeller var. Eminim ki siz bizden daha iyisini yapıyorsunuzdur. Ben şu kenarlarını şu şekilde katlıyorum. Şöyle bir görüntü oluşmuş oluyor. Karaca'nın seti vardı, yemek takımı. Ağaç desenliydi. Gerçekten konseptimize de uydu.
Nasıl bir şey düşünüyorsun?
İşte ortaya böyle. Gerçekten <laughs> çok güzel oldu. Bu arada şu an evdekilerle bir şey yapmaya çalışıyorum. Birkaç da Ikea'dan bir şeyler aldık ama sadece yaprak ve suplayla bile bayağı değişti havası. Geçen yıl Viyana'da e, charm mı diyorlardı buna?
Aynen çam.
Bunlara charm diyorlar. Yılbaşında böyle hediyeler, küçük minyatür hediyeler birbirlerine hediyelermiş. Biz de geçen yıl yılbaşında bunlardan almıştık birbirimize. Bunları da koymak istedim. Şimdi Kadir'e soruyorum bunu. Sence bu yeşilleri mi bunun içine koyalım şu şekilde, yoksa kırmızıları mı koyalım?
Kırmızılar gözükmez. Bence yeşilleri koyalım.
Ben hatta size de göstereyim şöyle. Bence de yeşiller. Yeşiller şöyle simli. Bakın.
Yani
Diğerleri de bu bordosu. Bunun kırmızısı da var ama sanki yeşil simli daha güzel.
o zaman bu kırmızıları gene açamıyoruz.
Evet.
Geçen seneden beri aldıklarımızı kırmızıları kullanamadık.
<laughs>
Belki yeni yılda kullanırız.
Bir dahaki yılda inşallah. Görüyorsunuz simli. O zaman şöyle aralara koyalım. Şimdi şöyle mumlardan almıştık. Tekli bardak altlı aldık. Bir de büyük supla aldık. Suplaya dizelim mi şöyle kenara mumları? Çünkü buralara da mumlar koyduk.
Şu bardak altlıkları daha iyi.
Bu da böyle kurabiyelik köpek. <laughs> Yani şöyle kafası çıktığında böyle bir şey oluyor. Ben de bunun içine jelibonu çok sevdiğim için Haribo'nun jelibonlarını aldım. Bunun içine onları koyacağım.
Evet, güzel oldu. Güzel iki gün gerçekten bizim için hem keyifli oldu hem de sizler için de umarım faydalı olmuştur. İçerisinde aslında bir sürü tüyo da barındırıyor. Biz bu videoları yaparken çok keyif aldık aslında.
Evet, masamız da bu şekilde oldu. Beklediğimden daha süslü oldu. Daha sade olsun diye uğraşırken daha süslü oldu ama güzel oldu. Yılbaşı konsepti de bunu gerektiriyor sanırım.
Evet.
Ufak tefek tabii ki de eksiklikler olur. Onlar tamamlanır. Önemli olan bence eğlenmek. Biz bayağı eğlendik iki gün boyunca. Özellikle kurabiye, bak şimdi onu da koyalım, ekleyelim. Bayağı uğraştığımız evimizi de şöyle koyalım.
Sizden bir ricamız hemen aşağı taraftan abone ola tıklamanız aslında. Abone olur, videoyu beğenir, yorum yaparsanız çok seviniriz.
Ve abone olduysanız, bize katıldıysanız çok teşekkür ederiz.
İnşallah siz de sevdiklerinizle beraber böyle güzel yeni yıllara dilekleriyle yeni yılınızı kutluyoruz şimdiden.
Yeni yılınız kutlu olsun o zaman. Videomuzun sonuna geldik.
Bir sonraki videomuzda o zaman görüşmek üzere diyelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.